Bizim dinimizin muazzez peygamberinin şu sözü söylediğini bilir misiniz? Bir toplumsal çöküş, hatta ümmet çapında bir çöküşün alameti olarak gösterdiği şeylerden biri nedir bilir misiniz? Çok dikkatle dinleyin. Cami sayısının artması, cami yapımına ihtimam, camilerin görkemli yapılması, teşyidül mesacit tabirini kullanmıştır. Süslü, püslü, görkemli camilerin artması. Bu hem dinin çöküşünün alametidir, hem toplumun çöküşünün alametidir. Millet uyumasın, uyumasın.
Neden hocam?
Niçin?
Ne deniyor bu konuyla ilgili?
Çünkü deniyor ki, Hazreti Peygamber diyor ki, eski ümmetlerin çöküş sebeplerinin başında onların mabetleri görkemli yapmaları gelmiştir. Benim ümmetimin çöküşü de bu yüzden olacaktır diyor. Niçin? Görkemli ve çok sayıda mabet dine riyanın girdiğini, riyanın dini istila ettiğini gösterir. Maun suresi de bunu veriyor bize. Bu lanetli bir durumdur ve bu toplumu da dini de çöküşe götürür. Bunları biliyor muyuz?
Bilmiyordum hocam, ne yalan söyleyeyim.
Bunları bilmeden bu dini anlamak mümkün mü? Bunları bilmeden gerçek dindarla sahtekar dinciyi ayırmak mümkün mü? Bunları bilmeden dinin rahmetiyle din adı altında sergilenen laneti anlamak mümkün mü? Bunlardan bahsetmezler asla. Çünkü bunlar birilerinin altından koltuğu alır. Bunları yok farz ederler. Varsa yoksa kandırmaya, Allah ile aldatmaya yönelik fotoğraflar. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize diyor ki, Maun suresi 3 satır bir sure. Maun suresi ihlalleri bir toplumda artmışsa o toplum çöküşe adım atmış demektir. Ben bunun için son kitabımdır şu an itibariyle. Maun suresini, o 3 satırlık sureyi 400 küsür sayfa bir kitap yaptım. Çünkü o bilinmeden bu dinden hayır görmek mümkün değil. Ve onun üstünü örtmüşler asırlardır. Maun suresi adeta Kur'an'dan çıkarılmıştır.
Allah bizi bir Kur'an bendesi olarak buna muvaffak etti. Onun üstüne örtülen şalı açtık. Onun için milletime tekrar buradan tekrar söylüyorum. Maun Suresi kitabını okuyun. İnanan da okusun, inanmayan da okusun. Bu toplumun yarınlarını düşünen herkes okusun. Namaz kılanlar da okusun, kılmayanlar da okusun. Beni sevenler de okusun, sevmeyenler de okusun. Okusun bana sövsün. Mühim değil, oradan alacağını alır. Ben ondan emin bulunuyorum.
Tamam hocam.